Merhaba, ben Amara Serpil Han. Bu videomuzun konusu açık kalp, büyük aşk, büyük uyum ve büyük sevgi Reiki uyumlaması. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve videomuz ile ilgili yorum yapmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Açık bir kalbe sahip olmak harika bir şeydir. Böyle bir kalbe sahipken güçlü bir şekilde kayıtsız şartsız severiz ve seviliriz. Sevgiyi, aşkı alma ve verme imkanı buluruz. Ama ne yazık ki çoğumuz tam olarak açık olmayan kalpler taşırız. Geçmişteki acılardan, reddedilmelerden, hayal kırıklarından dolayı kalplerimizi kapatmışızdır. Peki kalbimizi neye kapatırız? Tabii ki sevgiye. Çünkü geçmişimizi şimdi ve bugüne taşıyıp dururuz. Böylece acılarımızın ilacı olmayan, bilinçaltımızda son derece sert duyguları barındıran o derin öfkelerimiz ve kızgınlıklarımızı salıvermek yerine sarmaladığı kalplerimizi kapalı, yani kısıtlı, akmayan, durağan enerjilerde kalmasına izin veririz. Ve bunu da biz yaparız. Kısıtlı ve durağan enerjideki kalbe sahip olmak sadece uzun vadede yine bizim canımızı acıtır. Bizim hissediş yeteneğimizi olumsuz etkileyerek yaratıcılığımızı önler ve en önemlisi de başkaları ile tamamen pozitif ve sevgi dolu ilişkiler kurmamızı engeller. Durağan enerjideki bir kalbe sahip olan kişiler etrafındaki mucizelere tanık olamaz, ödüllerini alamaz. Çünkü farkında değildir ve fırsatlar kaçar. Çakralarımız bizim enerji anatomilerimizdir. Bir bölümü olan enerji merkezlerimizdir. Klasik enerji felsefesine göre yedi temel enerji merkezleri yani çakralara sahibizdir. Her çakra vücudun belli bölgesinde yer alan endokrin iç salgı bezlerine denk gelerek organlarımız ve dolaşım sistemlerimiz için işlev görür.
Açık kalp reikisi göğüs kafesinin ortasındaki enerji merkezi olan tamamen kalp çakraya odaklı bir şifa sistemidir. İnsanoğlu olmaktan insan olmaya doğru giden köprümüzdür. Kalp çakra, dünya hayatı tabanlı alt çakralarla, manevi çakralar olan üst çakralarla bağlantı oluşturan köprümüzdür. Birinci, ikinci ve üçüncü çakralar maddi yaşamı simgeleyen hayatta kalma mücadelesi, cinsellik ve temel sınırlar gibi dünyevi konular üzerinde çalışırlar. Diğer yandan beşinci, altıncı ve yedinci çakralar ise ruhani boyutumuz olan daha çok yaratıcı ifade, sezgiler ve ilahi bağlantı konular üzerinde çalışırlar. Dördüncü çakra olan kalp çakra bu iki grup arasında yer almaktadır. Bu bizim dünyevi olan fizik hayatımız ile manevi olan ruhsal hayatımızı birbirine bağlayan çakramızdır. Bizim varoluşumuzdur, merkezimizdir. Hem sevgiyi verdiğimiz yerdir, hem de aldığımızdır. Hissettiğimiz, ağladığımız, merhamet edip, vicdan gösterip sığındığımız manevi evimizdir. Kalbin altında insan daha dürtüseldir ve materyalisttir. Ama kalbin üstündeki bir birey artık yaratıcısıyla bir bütündür. Birlik bilincindedir. Farkındalığı oluşmuş, daha sevecen, daha nötr ve olaylara perspektif bakabilendir. Güçlü bir kalp çakrasına sahip olan bir birey, diğer çakralarından aynı hızda ve dönmesi gereken yönde dönmelerine olanak verir ve tüm çakra sistemini koşulsuz sevgi ile enerjisel olarak besler. Evet sevgili takipçim ve ruh parçası. Hazır mısın? Açık kalp, büyük aşk, büyük uyum ve büyük sevgi frekansındaki Reiki sistemine uyumlanmaya hazır mısın? Öyleyse rahat olabileceğin bir yerde bağdaş kur ya da lotus şeklinde otur. Telaşsız, sakin, derin nefesler al ve niyet cümlesine başla. Lütfen önce kendi adını söyle ve devam et.
Ben ve gölge yanım, Amara Serpilhan'dan gelen açık kalp, büyük aşk, büyük uyum ve büyük sevgi Reiki uyumlamasını ona, bana, bütüne katkı olmasını koşulsuz sevgimle istiyorum ve kabul ediyorum. Oldu, oldu, oldu bildim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi on beş dakika enerjinin artmasına lütfen izin ver.
Evet sevgili ruh parçası, açık kalp, büyük sevgi, büyük aşk, büyük uyum. Reiki sistemine yüksek benliğinle birlikte başarı ile uyumlandın. Sana, bana, bütüne katkı olsun. Oldu, oldu, oldu bildim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.